Yağmur güzelim. Ben yarın düğün öncesi uğrayacağım mutlaka yanına. Hem belki sonra abla kardeş bir şeyler yeriz, olur mu?
Ablacığım gerçekten gerek yok. Bak ben Eko için üzülmeye bırakalı çok oldu. İyiyim bak gerçekten, merak etme beni.
Yağmur.
Abla senin sesin boğuk boğuk mu geliyor? Ha? Neredesin sen? Ne yapıyorsun? Kliniğe mi gidiyorsun?
Yok, babamın hastanesine geçiyorum ben de. Jinekolog randevum var. Rutin kontroller işte.
Tamam, çıkınca bana haber ver mutlaka. Merak ederim.
Tamam güzelim. Öpüyorum seni.
Dükkana birkaç teklif var. Hepsi dosyanın içinde zaten. Aslan enişteme verirsin, olur mu?
Yağmur. Sen niye yalan söyledin bana? O Burak senin sevgilin falan değilmiş.
Sen yarın evleniyorsun Ekrem. Hala beni mi araştırıyorsun? Enişte dükkana birkaç teklif vardı. Onları getirdim ben.
Tamam Yağmur, sağ ol.
Dükkanı al abi.
Ha.
Geldi teklifler.
Hı.
Bakalım mı?
Sana bir şey soracağım bak ama delikanlı gibi cevap ver, tamam. Sen hala bu kıza aşık mısın?
Değilim abi. Değilim. Neler geldi başımıza abi. Neler yaşadık. Böyle aşk mı olur?
Aşk. Aşk tam da öyle olur. Bak. Buranı değil. Buranı dinle. Burası sana rehberlik edecek yer. Tamam. Eğer hala bu kıza aşıksan burayı dinle. Tamam. O kıza da bak, o Elif'e de bak yazık etme. Buranı dinle. Kardeşim benim, anladın beni. Tamam.
Yok ya, sıcakta sütlü tatlı gitmiyor kardeş.
Yok kardeş gitmiyor ya. Aslında burada bir tane bicici olacak yemin ediyorum.
Oo Yiğido.
Ne oldu ya? Vallahi selamını da mı esirgin artık?
Ne istiyorsun Bedri?
Soldurmuşlar yine gül yüzünü. Hayırdır?
Seninle soru cevap oynayacak halim yok. Acelem var.
Tamam. Güzel, güzel. O da tamam. İyi. Peki bu İbrahim Soykan davasında sunulacak yeni tanığın ifade evrakları hazır mı? Tamam. Tamam, ben geliyorum şimdi.
Bozo lavuğunun yerini biliyor bu avukat. Takılın peşine, öğrenin bakalım neredeymiş.
Tamam Cilve.
Abi hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Ekrem abi hayırdır, heyecan mı yaptın?
Yok lan, ne heyecan yapacağım.
Lan mı? Oğlum ne lanlını konuşuyorsun? Yakışıyor mu sana lan?
Su nerede abi?
Nasıl burada?
Hayırdır Ekrem abi? Derdin ne tam da düğün öncesi?
Ne olacak? Kesin yine yağmurdur.
Yağmur ya.
Ekrem ağır ol.
Ekrem ağzını topla bak.
Yağmuru.
Lan.
Tamam.
Ekrem, senin kafanı s**erim bak ha. Oraleti bıraktın yine bayılana kadar içmeye başladın lan.
Ya çek elini abi ya. Yağmur, yağmur, ne yağmur ya?
Ekrem bak seni tak. Kendine gel ha. Tamam mı? Git elini yüzünü yıka. Benim canımı sıkma.
Kendime geldim. Ben nasıl kendime geleyim abi? Ha? Ben nasıl kendime geleyim abi? Ben nasıl kendime geleyim abi? Söyle! Kendime geleyim ha!
Oo, otur, otur.
Yaşamaktan çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, ah, bu yalnızlık, bu dertler.
Evet konumdayım. Ya emin miyiz biz burası olduğundan? Çok ıssız bir yer burası ya. Kim beni çağıran müşteri gecenin bir yarısı buraya? Ha? Tamam. Kapat sen. Ben anladım kim olduğunu. Kapat.
Selam prenses.
Senin derdin ne ya? Ha? Gecenin bir yarısı tezgah kurup beni buraya kadar çağırıyorsun.
Vay arkadaş, yine mi yanlış kabloyu kestik? Yüzünü güldüreyim dedim, yine kızdırdım seni ya. Ama ben doğru kabloyu biliyorum. Keseceğim birazdan kökünden.
İstemez, sağ ol.
Ya ayak direme hemen, bir dene önce.
Sen hiç laftan anlamıyorsun değil mi?
Anlatana göre değişir.
Ne bakıyorsun? Ben anlatayım sana.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Bak hele ya. Daha ne kadar düşeceğiz acaba sana? Bas hadi bas. Bas. Yaşamın kıymetini bilmek istiyorsan önce ölümü hatırlayacaksın. <laughs> Ha, gözünü sevdiğimin adrenalini. Önce yüreği hızlanır insanın, sonra nefesi.
Ben o kızı seviyorum diyemedin mi?
Yağmur. Ben ailemin onayı olmadan seninle evlenemem.
Kendine iyi bak olur mu?
Ne yapıyor?
Yaşamla ölüm arasında tercih yapıyorum.
Lan ben sana onu mu dedim manyak? Yağmur dur yavaşla alo.
İşte şimdi oldu. Bu sefer doğru kabloyu kestim.
Sen harbi manyaksın ha.
Gerçek yok. Bak sonunda anladım.